Merhaba arkadaşlar, Redmi kulaklık aldınız, sesinin kısık geldiğini düşünüyorsunuz ve sorun var olarak aklınıza geliyor. Otomatikman belki iade başlatıyorsunuz. Bu bir sorun değil, çözümü var, yapılması gereken bir hareket var. İşte şimdi gelin YouTube Tamir Takım Teknoloji kanalında bunu size aktarayım. Kulaklığımızın kurulumunu yaptık, uygulama eşleşmesini yaptık, uygulamayı açtık. Bu şekilde. Buradan sonra yapacağımız şey şu. Kulaklık bağlı, telefonun son seste, değil mi? Bir müzik açtınız son seste ama bu ses kısık geliyor, olmaması lazım. Yapacağınız ikinci bir hareket daha var maksimum ses için. Hareketler sekmesine gideceksiniz. Buradaki bakın kısa yol hareketleri var. Diyor ki yani kulaklığının diyor üzerine dokun diyor işte. Bir kez dokunursam bir şey yap, iki kez dokunursam şunu yap gibi. Burada iki tane istasyon boş. Sol kulaklığa bir kez dokunun diyor, sağ kulaklığa bir kez dokunun diyor. Bu hiçbiri diyor ya, bunu mesela sesi yükselti seçiyorsunuz. Diğer de isterseniz sesi kısıtla diyebilirsiniz. Fark etmez, ikisini aynı yapabilirsiniz. Bu hareketi yaptıktan sonra bir müzik açın. Telefonu son sese getirin. Daha sonra sol kulakla bir kez dokunun. Sesi maksimuma getirebilirsiniz. O maksimuma getirdiğiniz zaman da kulaklıkta bir ses sorunu olmadığını görmüş olacaksınız arkadaşlar. Çünkü ben de aldığımda bu problem olduğunu düşündüm. Sonra iyice bütün ayarlarını kurcalaya kurcalaya sonuca ulaştım. Çözüm bu şekilde arkadaşlar. Lütfen uygulayın, deneyin. Başarılı, başarısız ne olduysa yorumlar kısmında buluşalım. YouTube Tamir Takım Teknoloji kanalımda yeni ve faydalı bilgiler buluşmak dileğiyle. Saygılar, selamlar.